Şimdi değerlendireceğiz. Sayın Bahadır Kaleağası ile TÜSİAD Genel Sekreteri ve aynı zamanda Yönetim Kurulu üyesi. Sayın Kaleağası merhabalar.
Merhabalar.
Siz bekliyor muydunuz bu sonucu?
Evet Başak Hanım, bekliyorduk. Gidişat onu göstermekteydi. Ön tartışmalar, ön değerlendirmeler bu yöndeydi. Tabii üzüntü verici bir durum. Türkiye, Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi olarak bu izlemenin dışına çıktığı dönemlerde çok önemli ilerlemeler kat etmiş. Bunun toplumsal, ekonomik, siyasal, uluslararası güç, ekonomik kalkınma açısından muazzam yararlarını görmüş bir ülke. Dolayısıyla bundan mahrum kalmak, bu statüden mahrum kalmak, bu izlemede olmayan, olağan, saygın bir Avrupa demokrasisi konumundan mahrum kalmak Türkiye açısından hem uluslararası siyasette hem de ekonomide önemli bir zarar verecektir. Dikkatli olunması ve hızla bir kere daha içinden çıkılıp geride bırakılması gereken bir konum. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından da olumsuz yansımalar olabilecek bir gelişmedir maalesef.
Onları ayrıntılı sormak isteriz size Sayın Kaleağası ama bu noktaya nasıl gelindi? Yani e, şimdi orada gösterilen gerekçeler nedir? Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde siz takip edebildiniz mi yansıyanları bugünkü bu oylama oturumundan ama neler konuşuluyor?
Şimdi birçok taraftan eleştiriler vardı. Bunlar aslında Türkiye'nin son birkaç yıl içinde özellikle terörle mücadele döneminde ve bunu artan dönemde diyelim terörle mücadelede tam olarak Avrupa Birliği'ni anlatamadığı, tam olarak da Avrupa Birliği'nden ne istendiğini anlayamadığı bir dönemin bugüne kadar gelen birikimleri. Tabii ki olağanüstü halin uzamış olması önemli bir başka unsurdur bugüne gelinmesinde. Diğer bir konu O hal konusunda tabii ilk başlarda bir sorun yoktu hiçbir zaman. Çünkü Avrupa Birliği geç anlamakla beraber bu on beş Temmuz hain girişimine karşı bir noktadan sonra konuyu anladıktan sonra Türkiye'nin yanında durmuştu. Fakat O halin uzaması ve düşünce suçu olarak görülen vakaların artıyor olması Türkiye'de, basınla ilgili olabilir, siyasetle ilgili olabilir, sivil toplum, akademik dünya veya kendi görüşlerini ifade edenler ve bunların aslında terör ile ilgili olmayan bir kapsama doğru uzadığını görmeleri. Yani aslında terörle mücadele, terörist eylemle mücadele ile düşünce suçu arasında bir gri alan oluşması eleştiri konusu oluyordu. Türkiye'nin aleyhine olan e, lobiler ise Avrupa'da işte P K K, FETÖ, ASALA, işte bilmem İslamofobiler, e, lobiler, e, bunların da tabii e, kucağına verilmiş bir hediye gibi oluyor bu tip e, sorunlar aslında. Bunlar kendi e, konularının yanı sıra genel olarak e, bir demokrasi veya insan hakları sorunu varmış e, e, görüşünü savunup bunu kabul ettirtir hale gelirlerse e, kendi konularında da mesafe kazanıyorlar. Dolayısıyla onların da yararına bir e, alan yaratıyor. E, ve e, bu anayasa e, referandumu konu sürecinde de yaşanan birçok şey e, ve de şu an Türkiye'de e, bir e, kutuplaşma ortamı var gibi gözükmesi e, ve e, bunun bu şekilde algılanması, belki de bunun bu şekilde oluyor olması, yani artık ne, nereden baktığınıza bağlı. Avrupa Birliği veya Avrupa Konseyi'nin üyeleri, uzmanları, Türkiye'yi yakından tanıyanlar, tanımayanlar, işte e, yüzeysel olarak bakanlar, e, ayrıntılı bilenler, herkesin görüşü farklı olabilir. Ama bir yerden sonra e, en üst düzeyde bir algı oluşuyor e, ve bu algının e, unsurları doğru veya doğru olmasın ki doğru olan tarafları da var, e, böyle bir e, süreç işletiyor. Bu süreç içinde e, hem teknik olarak hukukçular e, bir takım konularda raporlar hazırlıyorlar. İşte O H A L olabilir, anayasa olabilir, düşünce suçları olabilir. E, bir taraftan da e, siyasetçiler e, buna bir e, tepki göstermek durumunda kalıyorlar. E, birbirinden farklı olan işleyen süreçler Avrupa Konseyi gibi bir kurumda öyle bir ana geliyor ki e, gündeme geliyor. Gündeme geldiği zaman da teknik raporların doğrultusunda karar almaktan başka da e, bir hareket alanları e, kalmıyor. E, bugün olan da budur. Önlerine gelen raporlar e, Türkiye'nin izlemeye alınması gerektiğini, e, Türkiye'de demokrasi konusu, demokrasi konusunda bir takım soru işaretleri e, oluştuğunu e, ve e, bu izlemenin e, buna bir çözüm belki de olacağını e, buna işaret ediyor.
Evet.
Tabii bu izlemenin sonucunda, bu izleme döneminin sonucunda Türk demokrasisi daha güçlenmiş e, ve de e, kendisini, e, saygınlığını, istikrarını Avrupa'ya e, ispat etmiş olarak da çıkabilir. Tam tersi yönde de çıkabilir.
İşte burası önemli Sayın Kaleağaoğlu. doksan altıda girdiğimiz o izleme denetim sürecinden iki bin on dörtte ülke olarak biz çıkmışız. on üç yıl sonra o sürece tekrar dönen ilk Avrupa ülkesi oluyoruz galiba. Şimdi sizin söylediğiniz o raporlar, Türkiye raportörleri Mikko ve Norveçli, Estonyalı Mikko ve Norveçli Godtkesen tarafından hazırlanan raporlar, e, darbe girişiminden sonra ilan edilen ve üç kez uzatılan, sizin de vurguladığınız gibi olağanüstü hal bünyesinde alınan kararlar ve uygulamalar eleştiriliyor. O raporlarda Türkiye'de demokratik kurumların işleyişinin bozulduğu savunuluyor, belirtiliyor. Şimdi peki somutta biz ne görürüz acaba? Ankara'nın tepkisi malum. Dün e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın açıklaması vardı. E, böyle bir yaklaşım, Türkiye'nin yeniden denetime alınması talebi e, ki karar çıkmamıştı henüz, açıkça siyasi operasyondur diyor e, Sayın Kalın. Örneğin Başbakan Binali Yıldırım da üyelik konusunda önce A B'yi samimiyete davet ediyoruz açıklamasını gördük hemen bu karardan önce. Şimdi ne olacak somutta, biz ne görürüz?
Avrupa Konseyi'nin izlemesine alınmasıyla Avrupa Birliği birbirini etkileyen fakat birbiriyle organik bağı olmayan süreçlerdir. Venedik Komisyonu'nda bir raporu vardı mevcut anayasa ile ilgili olarak. Siyasi boyut olabilir olmayabilir ama bunun çok ötesinde çok bariz bir konu var ki o da Türk demokrasisinin istikrarı, Türk demokrasisinin saygınlığı açısından dünya ile olan iletişimimizde, sırf Avrupa ile değil, dünyanın tüm ülkeyle olan iletişimimizde önemli bir açık oluşmuş durumda son aylarda ve de Türkiye'nin bu konuda tekrardan eski saygın konumuna kavuşması Türkiye'nin milli menfaatleri gereğidir. Hem dış politikadaki milli menfaatleri gereğidir, hem ekonomik olarak hem de tabii ki e, toplumsal huzur, milli birlik ve beraberlik, e, toplumsal dayanışma adına e, bu konularda e, Türkiye artık çok geçmişte bıraktığı e, demokrasi sorunu yaşayan ülke e, psikolojisini e, ve de e, konumunu geride bırakmalıdır. Şimdi Avrupa Konseyi bundan on üç küsur yıl önce e, bu konuda Türkiye ile ilgili kararını aldığı zaman Türkiye çok büyük bir iş başarmıştı.
Evet.
Yani o dönemi çok iyi hatırlamak gerekiyor.
Peki. Peki.
E, Bir birikim de o. Ecevit hükümeti arkasından Gül hükümeti arkasından Erdoğan hükümeti önemli reformlar başardılar. Ve bunun sonucunda Türkiye'nin A B üyeliği süreci başladı.
Çok sağ olun.
Ve bunun sonucunda Türkiye çok önemli bir sosyal ve ekonomik kalkınma atılımı başardı. Dolayısıyla bu sorunun geçici olmasını umuyoruz.
Peki.
Nedeni ne olursa olsun aşılması gerek.
Çok sağ olun ee, yayınımıza katıldığınız için Sayın Bahadır Kaleağası. Öte yandan Sayın Naci Bostancı.